Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinde nasıl kendi takipçilerimi, beğenilerimi nasıl yükseltebilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, bu site sayesinde gerçekten de çok güzel bir şekilde kendi takipçilerinizi yükseltebiliyorsunuz. Şimdiden herkese tavsiye ediyorum. E hemen dilerseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle gençler sitenin linkini aşağıda bıraktım. Hani çok kişi falan yorum satıyor, ben siteyi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linki kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra şöyle görmüş oluruz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta gördüğünüz gibi. İlk öncelikle burada bir hesabınız yoksa nasıl kayıt olabiliriz? Burada hemen deneyine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gençler şu anda kayıt ol bölümü geldi görmüş oluruz gibi. Burada kullanıcı adı, e-posta, telefon numarası, şifre, şifre belirliyorsunuz ve ben robot değilim kullanıcı sözleşmesini kabul ediyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz arkadaşlar ve hayırlı olsun, artık hesabınız oluşuyor. Ücretsiz bir şekilde bu arada kayıt oluyorsunuz ve buradan da girişinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E ben hemen buradan girişimi yapıp hemen geliyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada ilk öncelikle kampanya önerilen servisler bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gençler şöyle görmüş olduğunuz gibi burada Instagram takipçi Türk var, Instagram takipçi Türk garantili var, Instagram takipçi yabancı var, Instagram takipçi yabancı garantili var ve beğeniler, izlenmeler bulunmakta gördüğünüz gibi. Bizim konumuz tabii ki de takipçi şu anda arkadaşlar. Bizler takipçi bölümüne tabii ki de bu tabii ki de bu takipçi arkadaşlar herkes diyor ki düşmeyen olsun. E tabii ki de düşmeyeni istiyorsanız benim tavsiye ettiğimi yapacaksınız. Burada Instagram takipçi yabancı garantili bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada hemen şöyle üç, bak otuz günlük var, üç yüz altmış beş günlük var ve altmış günlük var gördüğünüz gibi. Bizler üç yüz altmış beş gün yani bir sene boyunca garantili olan takipçileri seçiyoruz gençler. Seçtikten sonra şu anda bizden link ve miktar istiyor ama tabii ki de bunu yapabilmemiz için bakiye eklememiz gerekiyor. Hemen şöyle bakiye ekle bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada görmüş oluruz gibi kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, para ve U S D T olarak yapabiliyorsunuz. Ve Perfect Money U S D T yapabiliyorsunuz. Payeer ile ödemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. bin T L ve üzeri bakiye eklemelerinize yüzde on beş bonus. Gerçekten de bayağı iyi. Hemen şöyle buradan tutarınızı ve telefon numaranızı yazıyorsunuz ve ödeme yap bölümüne tıklıyorsunuz. Ve siparişinize geliyorsunuz, siparişinizi verebiliyorsunuz. Bizler hemen Instagram'a geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar mesela ben buna takipçi atmak istiyorum değil mi? Hemen şöyle üç noktaya basıyorum. Bastıktan sonra profil U R L'sini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra buraya geliyorum arkadaşlar ve hemen şöyle kendi servisimi seçmek istiyorum. Ben istediğim servisi seçiyorum ve buradan yapıştırıyorum. Tabii ki de kullanıcı adı da yapabiliyorsunuz gençler. iki yüz takipçi mesela atmak istiyorum sadece video için. bir nokta altı kuruş arkadaşlar, baya baya ucuz gerçekten. Hemen şöyle sipariş ver bölümüne tıkladım ve şu anda siparişiniz alındı. Tabii ki de gençler benim tavsiye ettiğim şey bu. Bakın sizler eğer bir servis seçtiğiniz zaman kesinlikle açıklama bölümünü okuyun arkadaşlar. Tüm gerçekler orada var. Acaba bu takipçiler ne zaman gelir gibi şeylerden zaten bu takipçiler yoğunluğa bağlı gelebiliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Hemen şöyle bakın gördüğünüz gibi burada Instagram var, TikTok var, Twitter var, YouTube var, Telegram var, Facebook var, Spotify var, e, Twitch var arkadaşlar. Yani ne platform aklınıza geliyorsa hepsi bulunmakta gördüğünüz gibi. Burada fiyat listesi bulunmakta arkadaşlar. Fiyat güncellemeleri de bulunmakta. Yani yeni servislerde fiyat güncellemeleri bulunmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü fiyat güncellemeleri var. Ondan sonra gençler şimdi benim servisimde hata olduğunu düşünüyorum değil mi? Burada gençler bakın canlı destek burada bulunmakta. Burada canlı desteğe yazabiliyorsunuz ve ekstra olarak tabii ki de burada da destek merkezi de mevcuttur. Burada detaylı açıklama olarak kendi sorunuzu yazıyorsunuz ve hemen sizlere yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Yani güvenilir bir şekilde sizlere tavsiye ediyorum. Ve ondan sonra arkadaşlar gençler burada e, siparişlerin bölümüne geliyorsunuz. Siparişlerin bölümünde kendi siparişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bizim sipariş bekleniyor. Geç gelebilme ihtimali var. Tabii ki de gençler beğeni seçtiğiniz zaman bakın beğeni mesela istiyoruz. E, pre, fotoğrafınıza gönderinize gidiyorsunuz. Gönderinizin profil gönderinizin U R L'sini kopyalıyorsunuz gençler. U R L'sini kopyaladıktan sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Yani buraya kullanıcı adı yapmıyorsunuz. Sadece beğeni için diyorum. Ve izlenme de aynı şekilde. Ondan sonra arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi ne istiyorsanız hepsi var gerçekten. Bu da yeni sipariş fiyat listesi, bakiye ekle siparişlerim, destek merkezi, toplu sipariş, servis güncellemeleri, otomatik siparişlerim, telafi siparişlerim, süreli siparişlerim, panel kirala, satış ortağına bizler basıyoruz. Bastıktan sonra şimdi diyorsunuz ki abi benim param var, bankam yok, bankam var, param yok. Yani bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Burada arkadaşlar ana bayını sizlere bir davet linki bırakmışlar. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza veya herhangi bir yere paylaşıyorsunuz ve paylaştırıyorsunuz. Herhangi bir yerde para yüklendiği sürece arkadaşlar yüzde beş bonus geliyor ve bonus sayesinde arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kendi Instagram takipçinizi yükseltebiliyorsunuz. Instagram olsun, TikTok, yani servisleri kullanabiliyorsunuz. yirmi T L olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz. Yani site böyle bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Güvenilir bir şekilde ben herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden kendinize çok çok iyi bakın. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.